Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Neslihan Akkaya. Biliyorsunuz ki geçen hafta çokgenler ve dörtgenler konusunda kalmıştık. Şimdi onların tekrarını yapıp açılar konusuyla devam edeceğiz sonraki videolarımızda. Evet, ilk başta çokgenler kavramına bakalım. Çokgenler dediğimiz neydi? Tüm çevresi kapalı geometrik şekillerden bahsediyorduk. Yani şu şekilde baktığımızda üçgen, kare, dikdörtgen, bir de şöyle bir şekil çizelim. Bir de şöyle bir şekil çizelim. Şimdi bunların hepsine baktığımızda ortak olarak gördüğümüz şey hepsi doğru parçalarından oluşmuş. Yani doğru parçalarını birleştirerek çokgenleri oluşturmuşum. Ama şu üç şekilde şu iki şekil arasındaki farka baktığımızda bunlar tamamen kapalı şekillerden oluşurken bunun mesela burası kapanmamış. Ayrıca bunun da burası doğru parçasından oluşmamış. Şimdi bizim çokgen kavramımız şu şekilde. Çokgen dediğimiz kavram kenarları doğru parçalarından oluşan kapalı şekillerdir diyoruz. Şimdi bu tanıma göre bunlardan hangisi çokgen, hangisi değil onlara bakalım. Arkadaşlar, diğer bir önemli husus ise çokgenlerin en az 3 kenarı vardır. En az 3 kenarı vardır. Burası önemli bir husus. Şimdi bakıyorum üçgene. Üçgenin 3 tane kenarı var. Bunda herhangi bir sıkıntımız yok. Dörtgenin 4 tane, karenin 4 tane kenarı var. Dikdörtgenin de 4 tane kenarı var. Buna baktığımızda sadece 2 kenarı var ve burada bir eğri söz konusu. Buraya baktığımızda da 3 kenarı var. Hem 3 kenarı var, hem kapalı bir şekil, hem de kenarları doğru parçalarından oluşmuş. O yüzden bu bir çokgendir. Buraya baktığımızda 4 kenarı var. En az 3 kenarı olacağı için şartımı sağlıyor. Kapalı bir şekil ve kenarları doğru parçalarından oluşmuş. Bu da bir çokgendir. Buraya baktığımızda 4 tane kenarı var ve bunları da kapalı bir şekil ve kenarları yine doğru parçalarından oluşmuş. Bu da bir çokgen.
Buna geldiğimizde arkadaşlar dikkat ediyoruz. İki tane doğru parçasından oluşmuş ama burası bir doğru parçası değil. Burası bir eğri. Eğri olduğu zaman çokgenlerin içine alamıyoruz. Çokgen değil diyeceğiz. O zaman bu bir çokgen değildir arkadaşlar. Buna baktığımız zaman evet kenarları doğru parçalarından oluşmuş. Bunda bir sıkıntı yok. Fakat biz ne dedik? Kapalı şekillerdir dedik. Kapalı şekil olmadığı için bu da bir çokgen değildir diyoruz. Çokgenlerle ilgili bilmemiz gereken temel özellikler bunlar. Şimdi gelelim çokgenlerin diğer özelliklerine. Çokgenlerin diğer özelliklerine geldiğimiz zaman diyoruz ki çokgenlerin özellikleri. İlk olarak bilmemiz gereken özellik, çokgenler kenar sayılarına göre isimlendirilir. Kenar sayılarına göre isimlendirilir diyoruz. İsimlendirilir. Şimdi şöyle bir çokgenim olsun. Baktığınız zaman arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 kenardan oluşmuş. O yüzden bu çokgenimin ismi beşgendir. En basit çokgenimiz olan üçgenin 1, 2, 3 kenarı var. O yüzden biz bunu üçgenle isimlendiriyoruz. İkinci bir özelliğimiz arkadaşlar, şöyle bir en basit çokgen olan üçgene baktığımız zaman doğru parçalarının birleşmiş olduğu köşelere, noktalara biz köşe adını veriyoruz. Yani 1, 2 diyoruz ki 3 köşesi vardır. Doğru parçalarının birleşmiş olduğu noktalar köşe ile isimlendirilir diyoruz. 3 köşesi vardır diyoruz. Doğru parçalarının her biri aynı zamanda kenardır. Yani buralar kenar iken şu noktalara ne dedik? Köşe dedik. Şimdi diğer bir önemli özelliğimiz arkadaşlar köşegen. Köşegen nedir? İki köşeyi birleştiren, iki köşeyi birleştiren içerideki doğru parçalarıdır. Doğru parçalarıdır diyoruz. Şimdi şöyle bir üçgene bakalım. Arkadaşlar üçgenin köşeleri bunlar. Az önce söyledik. Üçgenin köşeleri bunlar. Bu köşeyle bu köşeyi birleştiren tek bir doğru parçası var ama bu kenar. Bununla bunu birleştiren tek bir doğru parçası var. Bu da kenar. Bununla bunu birleştiren tek bir doğru parçası var. Bu da kenar. Yani ben bununla bunu birleştirmek istediğimde de kenarın üzerinden geçiyorum. Bununla bunu birleştirmek istediğimde de kenarın üzerinden geçiyorum. O yüzden diyoruz ki önemli bir nokta, üçgenin köşegeni yoktur. Şimdi geldik başka bir çokgene bakalım. Beşgene bakalım. Beşgene baktığımız zaman arkadaşlar şunlar bizim için köşeydi. Ben bu köşeyle bu köşeyi birleştirirsem ya da bu köşeyle bu köşeyi birleştirirsek bunlar ne olacaktır? Köşegen olacaktır. Sebebi ise bu köşeyle başka bir köşeyi içeride birleştiriyorum. Köşegenimin tanımında ne vardı zaten? İçerideki doğru parçalarıydı. İçeriden bir doğru parçası çizdiğim için biz bunları köşegen olarak isimlendiriyoruz. Bu köşeyle bu köşeyi birleştirseniz de köşegen olacaktır. Bu köşeyle bu köşeyi birleştirdiğimiz zaman da köşegen olacaktır. Ayrıca bu köşeyle bu köşeyi birleştirdiğimiz zaman da bir köşegen olacaktır. Gördüğünüz üzere beşgenin köşegenlerini çizdiğimiz zaman içeride bize yıldızı andıran bir şekil elde ediyoruz. Neymiş bunlar? Köşegenlermiş. Bunlar bizim için köşegen olarak isimlendirilir. Önemli bir nokta, tekrar söylüyorum. Üçgenin köşegeni yoktur. Ayrıca bir de diğer bir dörtgen olan kareye bakalım. Kareyi şekilde çizdiğimizde diyoruz ki 4 tane köşesi var. Bakın 1, 2, 3, 4. Ben bu köşeyle bu köşeyi birleştirdiğimde köşegen elde edeceğim. Bu köşeyle bu köşeyi birleştirdiğimde de köşegen elde edeceğim. Yani o zaman dörtgenlerin 2 tane köşegeni varmış. Niye dörtgen diye isimlendirdim? 4 tane kenarı olduğu için. Az önce de demiştik, çokgenler kenarlarına göre isimlendirilir. 4 tane kenarı olduğu için bunun adı dörtgen. 5 tane kenarı olduğu için beşgen, 3 tane kenarı olduğu için üçgen olarak isimlendirdik. Çokgenlerin genel özelliklerinde bilmeniz gerekenler hepsi bu kadar. Şimdi dörtgenlere geliyoruz. Dörtgenlerin özelliklerine bakacağız.
Evet arkadaşlar, dörtgenler diyoruz. Dörtgenlerin hepsinin ortak özelliği, dörtgen dendiğinde direkt şunu söylememiz gerekiyor. Dörtgen olduğu için 4 tane kenarı vardır, 4 tane köşesi vardır, 2 tane köşegeni vardır. Bunu hemen söylememiz gerekiyor. 4 kenarı vardır. 4 köşesi vardır. Az önce de karede göstermiştik. 2 tane köşegeni vardır. Bu kadar. Genel özelliklerin hepsi bu kadar. Şimdi dörtgenleri çeşitlendiriyoruz. Bizim seviyemizde bilmemiz gereken dörtgenler kare, dikdörtgen, eşkenar dörtgen, yamuk ve paralel kenar. Bunun 5 tanesini bileceğiz. Bunun 5 tanesinin şimdi ayrı ayrı özelliklerine değineceğiz. İlk dörtgenimiz olan birincisi kare ile başlıyorum. Kare dediğimiz şu şekilde dört kenarı birbirine eşit olan bir kapalı geometrik şekil. Arkadaşlar isimlendirirken köşelerine büyük harfler koyuyoruz. A, B, C, D. Bunun adı mesela A, B, C, D karesi olarak isimlendirilecek. Şimdi karenin en büyük ve bizim işimize en çok fazla yarayacak özelliği dört kenarının birbirine eşit uzunlukta olması. Ayrıca tüm açılarının dik açı olması arkadaşlar. Tüm açıları 90'ar derecedir ve yani dik açıdır. O zaman iç açıları toplamına değindiğimiz zaman her biri 90 derece ise 90'ı 4 ile çarptığımızda diyeceğiz ki iç açıları toplamı 360 derecedir. Ve tüm açıları dik açı. Köşegenine geldiğimiz zaman bu köşeyle bu köşeyi birleştirirsek, bu köşeyle bu köşeyi birleştirirsek sadece iki tane köşegenimiz var. Zaten tüm dörtgenlerde olması gereken temel özelliklerden bir tanesi de buydu. İki tane köşegeni var tüm dörtgenlerimizin istisnası.
Arkadaşlar, tüm kenarları birbirine eşit olduğu için köşegen uzunlukları da birbirine eşittir. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir diyoruz. Karede bilmemiz gereken özellikler bunlar. Geldik dikdörtgene. Dikdörtgene bakalım. İkinci bir dörtgenimiz olan dikdörtgen diyoruz. Arkadaşlar, dikdörtgende kareden biraz daha farklı bir durum var. İki tane kısa kenar, iki tane uzun kenar var. Yani iki kısa kenar, iki uzun kenar olduğu için kısa kenarla kısa kenar birbirine eşit uzunluktadır. Uzun kenar ile uzun kenar birbirine eşit uzunluktadır. Kare ile olan ortak özelliğinin birisi burada da tüm açılar dik açıdır. Ayrıca isimlendirirken yine büyük harfleri köşelerime koyuyorum. Bunun adı da A, B, C, D dikdörtgenidir. Ayrıca arkadaşlar, iki köşeyi birleştirdiğimiz zaman köşegen elde ettiğimizden ötürü bunun da iki tane köşegeni vardır. Yine tüm dörtgenlerde olan özelliklerden bir tanesiydi. Ayrıca tüm köşegen uzunlukları yine birbirine eşittir. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Birbirine eşittir diyoruz. Tüm açıları 90'ar derece ve 4 tane iç açısı olduğundan ötürü iç açıları toplamı 360 derecedir. Dikdörtgende bilmemiz gereken özellikler de bunlar. Şimdi geldik üçüncü bir çok dörtgenimiz olan paralel kenar. Arkadaşlar, paralel kenar dediğimiz adı üstünde bakın paralel. Yani alt ve üst birbirine paralel olacak ve şuralarda birbirine paralel olacak. Çizimini şu şekilde yapabiliyoruz. Bu ne demek? Bu kenar ile alt kenar ile üst kenar birbirine paralel ve karşılıklı kenarlar da birbirine paralel olacaktır.
Yine isimlendirirken köşelerine A, B, C ve D. Okurken ise yukarıda nasıl bunu ABCD karesi, bunu ABCD dikdörtgeni diye okuduğumuz için bunu da ABCD paralel kenarı olarak okuyacağız. Arkadaşlar, kare ve dikdörtgende tüm açıların dik açı olduğunu söyledik. Böyle bir belirli açımız var kare ve dikdörtgeni düşündüğümüz zaman. Ama bunun dışındakilerde belirli bir açı yok. Yani bu ne demek? Ben buraya kesinlikle 90 derecedir ya da kesinlikle 120 derecedir ya da kesinlikle 75 derecedir gibi bir şey kullanamıyorum. O kullandığımız cümle sadece kare ve dikdörtgende geçerli. Tüm iç açıları birbirine eşit ve 90 derece cümlesini kullanabiliyoruz. Paralel kenar ve sonrasında ise paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşittir. Yani A açısıyla C açısı birbirine eşittir. Ayrıca B açısı ile D açısı birbirine eşittir. Neymiş demek ki? Karşılıklı açılar birbirine eşitmiş. Karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşittir. Ölçüleri birbirine eşittir diyoruz. Burası 80 derece ise burası da 80 derecedir. Burası 100 derece ise burası da 100 derecedir. Karşılıklı açılarımın ölçüleri eşit ama iç açılar toplamı tüm dörtgenlerde olduğu gibi yine 360 derece. Diyoruz ki iç açıları toplamı 360 derecedir. Yine tüm dörtgenlerde olduğu gibi iki tane köşegenim var. A ile C'yi birleştirirsek bir köşegen elde ediyorum. D ile B'yi birleştirirsek bir köşegen elde ediyorum. Paralel kenarın üstünden özetleyecek olursak, paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Dikdörtgende olduğu gibi sadece karşılıklı kenarların uzunlukları birbirine eşittir. Üstle alt, sağ ile solun uzunlukları birbirine eşittir. Ayrıca paralel kenarda karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşittir. Ve tüm dörtgenlerde olduğu gibi iki tane köşegenim var. Tüm dörtgenlerde olduğu gibi iç açıları toplamı 360 derecedir. Paralel kenar hakkında bilmemiz gerekenler bunlar. Şimdi dördüncü bir çokgenim olan eşkenar dörtgene bakıyorum.
Eşkenar dörtgende arkadaşlar dördüncü eşkenar dörtgen. Bakın adı üstünde eşkenar dörtgen. Bu ne demek? Eşkenar üçgende nasıl üç açısı da birbirine eşitse burada eşkenar dörtgende de dört kenarı birbirine eşit uzunlukta olacak. Eşkenar dörtgende de arkadaşlar paralel kenardaki gibi paralellik söz konusu. Alt ve üst, sağ ile sol birbirine paralel olacak. Paralel kenardan farkı şu. Paralel kenarda karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitken eşkenar dörtgende tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Yine isimlendirmek istesek bunu A, B, C, D diye düşündüğümüz zaman A, B, C, D eşkenar dörtgeni olarak okuyacağız. A, B, C, D eşkenar dörtgeni olarak okuyacağız arkadaşlar. Eşkenar dörtgende de paralel kenarda olduğu gibi karşılıklı açılar birbirine eşittir. Bu A açısı ile D açısı birbirine eşit, B açısı ile C açısı birbirine eşit. Özellik olarak karşılıklı açıları birbirine eşittir. Tüm dörtgenlerde olduğu gibi yine iç açıları toplamı 360 derece olacaktır. Ayrıca A köşesiyle D köşesini, B köşesiyle C köşesini birleştirdiğimiz zaman yine iki tane köşegen elde edeceğim. Tüm dörtgenlerin özelliklerindendi zaten. O yüzden diyoruz ki yine iki tane köşegenim vardır. Evet. Dördüncü dörtgen çeşidi olan eşkenar dörtgenini de bitirdik.